Merhaba değerli takipçiler. Ben Celal Safar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar Paycell kartımız var. Paycell kart kuruluşunu yapacağız. Paycell, Paycell kart nasıl kurulur, nasıl aktifleştirilir onları göstereceğim arkadaşlar. Paycell kartımız elimizde. beş T L ücretle geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi, hazır videoyu izlerken beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi uygulama üzerine geçeceğiz. Ben Paycell e, uygulamasını telefona indirdim. E, hep beraber nasıl kurulur, e, başka avantajları nedir, nasıl faydaları var, bunları göreceğiz arkadaşlar. Her, her fatura, üç faturada otuz T L yeni bir kampanya başlattı Paycell, haberiniz olsun, haberiniz varsa. üç faturada otuz T L e, geri iade ediyor arkadaşlar. Bunlardan da haberiniz olsun. E, Paycell kart ile elektrik olur, su olur, herhangi bir e, kurumun mesela e, faturasını ödediğinizde size otuz T L geri iade e, ediyor arkadaşlar. Her faturada on T L'den üç faturada otuz T L arkadaşlar. Yalnız e, her kişi ayda bir kere kullanma hakkı, hakkına sahip. Mesela otuz T L, otuz T L kazandınız. Bir dahakine bir ay içinde beş altı fatura öde, ödediğiniz herhalde ödediğinizde e, altmış T L kazanamazsınız. Her kişinin, her bir kullanıcının otuz T L kazanma hakkı var arkadaşlar. Bunlardan da haberiniz olsun. Sadece otuz T L. üç fatura ödediğinizde otuz T L var arkadaşlar. Her ay. Bu kampanya bilmiyorum ayın kaçına sürecek, hangi aylara kadar sürecek, ondan tam haberim yok. Onu yanlış bilgi, bilgi vermek istemiyorum. O yüzden her ay üç fatura ödeyerek otuz T L sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip takip etmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular, fikirlerinizi, anlamadığınız bir şey varsa hepinizi yazabilirsiniz. Elimden ne kadar geliyorsa o kadarını size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, Paycell'e hoş geldin. Hemen kullanmaya başla. yedi yirmi dört transfer, para transferi, fatura ödeme, İstanbul Kart bakiye ve ödeme dünyasına Paycell Q R kodlu temassız öde, ödersin diyor.
Alışverişlerin keyfini sana özel limitlerle Paycell'e Paycell ile çıkar. Cep telefon numaranızı gir diyor arkadaşlar. Aşağıdaki alana size ait telefon numaranızı girin diyor arkadaşlar. Buraya cep telefonu girmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar cep telefonumuzu girdik. Bir tane e, şifre geldi. O şifreyi de oraya girdikten sonra şimdi altı haneli şifreyi belirleyip Paycell'i kullanmaya başlayın diyor arkadaşlar. Şifrenizi doğrulayın. Bu iki seçeneği doldurmamız lazım arkadaşlar. Şifremizi oluşturmamız lazım. Paycell'in avantajlı dünyasına hoş geldin. Paycell ile yedi yirmi dört para transferi, fatura ödeme, T L paket yükleme gibi birçok işlemi hızlıca yapabilir. Kampanyalardan yararlanabilirsin diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şifre ardışık ve tekrarlayan rakamlardan oluşmamalı diyor arkadaşlar. Tekrar hepsi aynı şekilde olmasın, çeşit çeşit olsun diyor arkadaşlar şifreniz. Evet arkadaşlar, şimdi altı haneli şifremizi oluşturduk. Devam diyelim. E-postanızı girin diyor arkadaşlar. Burayı da e-posta istiyor. E-postanızı girmeniz lazım. E-posta almadan olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi Paycell'e hoş geldiniz diyor. Paycell puan kazanma şansı salla topla topla da sizi bekliyor. Salla toplaya git. Salla topla ile her perşembe yeni hediyeler kazanma şansı kaçırmayın diyor arkadaşlar. Salla toplaya gidelim. Ne diyor salla topla? Telefonunu salla kazandın. Telefonu salla. Ne kazandığını gör. Salladık arkadaşlar. Ne kazandık acaba? Tebrikler. yüz puan geldi arkadaşlar. Tebrikler. Paycell puanınızı görüntülemek için hediye dünyama ziyaret ediniz diyor. Hediye dünyama gidelim. yüz puan verdi arkadaşlar. Çekiliş hakkı kazandınız. Bu ne çekiliş acaba? Çekiliş hakkı kazandınız. Paycell yaz çekilişine hoş geldiniz. Çekiliş haklarını gör. Görelim bakalım. Günlük bir G B.
bir G B arkadaşlar bin puan, bin puan. Paycell ormanı bir adet fidan üç bin puan. Evet arkadaşlar, Golden Master mı? Pro Hair erkek bakım seti beş bin puan. Evet arkadaşlar, siz de Paycell kartlı olup e, bu kampanyalardan yararlanmak istiyorsanız hemen Paycell kartı sipariş verin ve Paycell kart sahibi olun arkadaşlar. Hepsi burada da beş T L'ye evinize kadar getiriyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Evet arkadaşlar, e, bir de e, videomu dinlediyseniz e, yeni yeni e, şeyler kampanyalardan hepsinden haberdar olmak istiyorsanız videomu takip edip beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. E, ufak e, short videolar var. Bunları da e, short videolar yapmak istiyorum. Ama fazla talep gelmediği için o ona fazla zaman ayıramıyorum arkadaşlar. Eğer e, videomu e, dinlediyseniz, gördüyseniz e, bu faydalı şeylerden de yararlanmak istiyorsanız hemen e, videomu beğenip takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kampanyalardan, bütün kampanyalardan zaten benim haberim var. Sizin de haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumu yaptık. Ee, hediye dünyası var, fırsatlar var. Fırsatlarda ne var? Bunları da bir göz atalım. Paycell alışveriş limitiniyle yeni hesabı nokta com otuz altı ay varan taksitle alışveriş imkanı. Allah Allah. Paycell arkadaşını davet et. Davet etsek ne oluyor? Para mara veriyor mu acaba? Bir G B değerinde. Ya bunlar arkadaşlar daha önce gibi bin, bin puan kazandığında bir gigabyte internet veriyor falan veriyor. Onlar var arka. Ee, Paycell karttan Carrefour'da yüz T L'ye yirmi T L harcamanıza geri yirmi T L hediye veriyor. Bunlar var. Paycell karttan tek seferde elli T L ve üzeri App Store harcamalarında on T L hediyeler var. Ee, Paycell karttan tek seferde elli T L, on T L bu da aynı. Turkcell mağazalarından Q R kod ile öde ile öde kazançlı çık. yetmiş beş T L'ye kadar. Allah Allah. Turkcell mağazalarında Q R kod ile öde kazandırıyor. üç yüz T L ve üzeri harcamada yetmiş beş T L hediye. üç yüz elli T L ve üzeri harcamada yüz T L hediye. İyi valla. Güzel.
Süper Paycell kart ile Trendyol'da otuz T L hediye. Bu ne diyor? Hemen katıl. Kampanyaya katıldınız. Almıştır. Evet arkadaşlar, bir sürü kampanyası var ya. Bayağı kampanya var arkadaşlar. Bitmiyor bitmiyor. Wow. Hu, bayağı kampanya var. Paycell karttan tek seferde yüz T L üzeri ve market alışverişinde yirmi T L hediye. Marketlerde yüz T L üzeri alışverişinde yirmi T L hediye var. Paycell kart, Paycell kartını kaydederek fatura, Q R kod ödeme, T L paket yükleme. Tamam, bunu daha önceden okuduk. Paycell kart ekle. Fiziksel Paycell kartını bu adımdan aktif edebilirsin. Evet arkadaşlar. Sanal kart oluştur. P I V kart ekle. Harçlık kart ekle. Banka hesabı ekle. Evet, bunlar var arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Paycell kart ekle. Kart numarası giriniz diyor arkadaşlar. Kart numaramızı gireceğim. Arkadaşlar kartı aktif etmemiz lazım. Buradan kart, önce kart numarasını giriyorsunuz. Sonra e, son kullanma tarihlerini girip böyle aktif ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kaydet diyelim. Paycell kartını eklendi. Paycell uygulamasını değerlendirmek ister misin? Daha sonra diyelim arkadaşlar. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu. İşte bu. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım, size göstereceklerim bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz, bana destek olmak istiyorsanız lütfen videomu videomu abone olup takip etmeyi de ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.